Neden koşuyorsun? Ne oluyor Doğan?
Efendim, Bahar Hanım ve Şeyma'yı kaçırmışlar.
Ne diyorsun lan sen? Kim kaçırmış?
Akıncı efendim.
Kapat, kapat.
Amirim bir şey dikkatinizi çekti mi?
Ne lan?
Mafya hep bir örnek giyiniyor.
Ya ben sana söylemiştim değil mi Levent? Bu Akıncı çok tehlikeli biri diye.
Ya neden öyle düşünüyorsunuz ki amirim? Bence Akıncı bizim yanımızda. Yani bu adamlar kendileri buraya tıpış tıpış geldiler. Ayrıca dini bütün birisi. Hepsini tövbe ettirtmiş. Uyuşturucunun yerini söylediler amirim.
Allah Akıncı hocamızdan razı olsun. Bizi kötü yoldan kurtardı, tövbe ettik.
Bakın.
Hala anlamıyorsun değil mi Levent? Oğlum her önüne gelen maske taksa, adam dövse, vaaz verse ne olur?
Ki ortalıkta suçlu kalmaz amirim.
Bilemedin geri zekalı. İstanbul'un her yeri adalet dağıtan maskeli, kimliği belirsiz adamlarla dolar. Ortalıkta asayiş diye bir şey kalmaz. Yürü gidiyoruz.
Bir dakika amirim. Ya siz bu kıyafetleri neden alıyorsunuz acaba?
Akıncı! Sen benden torunumu aldın. Ben de senin hayatını alacağım.
Emredersiniz amirim. Emredersiniz. Tamam amirim. Akıncı yüzünden yine fırça yedim.
Ya amirim ya bir de Akıncı çıktı şimdi. Nedir sizin bu maskeli adamlardan çektiniz ya? Önce kertenkele, şimdi Akıncı. <laughs> Karakol maskeli baloya döndü ya.
Vallahi ya.
Bu maskeli balo ve onun sahte yüzleri.
Şarkı değil miydi lan o?
Şarkı.
Gel.
Amirim, Akıncı motosikletiyle trafikte gizli mobeselere takıldı.
Tamam Ahmet, çıkabilirsin. Şimdi yakaladım lan seni.
Nasıl yakaladınız amirim? Mobeselere yakalansa da maskeli.
Konuşma lan.
Nerede kaldı bu Ziya ya? Telefonlarıma da cevap vermiyor. Geldi.
Şimdi o maskenin altında ne sakladığını göreceğiz bakalım Akıncı. Teslim ol lan! Teslim ol! Çakma örümcek adam. Ne sandın lan burayı? New York mu? Çıkart lan maskeni. Çıkart lan!